Arkadaşlar, bugün sizinle oyunu oynayacağız. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Haydi oyuna başlayalım. Saçı alalım. Şunu da şu olsun. Bu ne ya? Şunu da şu olsun galiba, daha güzel olur arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Oyuna daha yeni başladık. Bana zıpla diyor. Zaten bize okları gösteriyor arkadaşlar. Hem de arkadaşlar eğlendiğimizde gene başa alıyorlar. Öğrenmek için. Haydi şuraya. Şuraya. Biliyorum ya. Artık okları gösteriyor. Şimdi kendim oynayabilirim değil mi? Haydi arkadaşlar. Haydi çabuk. Haydi harfi de alalım. Niye almayalım? Kaput. Haydi. Buraya. Arkadaşlar ne olur abone olmayı unutmayın. Ay arkadaşlar maalesef eğlendik. Ay bitirdik. Buraya bakalım arkadaşlar. Hmm. Şurada hiçbir şey yok maalesef. Arkadaşlar ne oynayalım? Hmm. Ne olsun arkadaşlar sizce? Şunu deneyelim. Artık öğrendim. Ay buraya atlayayım ben. Bu ne? Buraya girelim. Ay. Haydi. Çabucak. Haydi. Ay. Arkadaşlar bin lirasımızı alsın. Onu almayalım ya dedim. Parayı alalım. Niye almayalım? Buraya evet.
Haydi. Ay. Haydi çabuk. Gene buraya. Ay bu çok şey. Bu sefer buraya gidelim bakalım. Hiçbir şey olmayacak. Aa, bu ne? Ay, nereye gittik? Başka bir ülkeye gittik arkadaş. Ay buraya da gittik. Haydi haydi arkadaşlar. F harfi. E ile R harfi kaldı. Haydi o arkadaşlar gene başa alıyor. Buraya gene gidelim. Burayı çok sevdim ben. Arkadaşlar. Haydi. Buraya da gelelim. Ay eğlendik. Şey de alalım. Hadi arkadaşlar. Buraya değil az kalsın eğlenecektim arkadaşlar. Bilmiyorum neden. İn aşağıya. Ya e, gene alalım. Ne yapayım? Hadi arkadaşlar çabuk yapalım. Burada kalayım hemen. Ay hızlandık mı niye? Buraya gene geldim ya. Az kalsın eğlenecektim arkadaş. Haydi. Haydi. Ay. Gene alalım, bir şey olmaz. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Haydi çabuk. Allah az kalsın eğlenecektim. Bütün harfleri aldık. Arkadaşlar böyle hız daha çok olduğunda sinirleniyorum. Bilmiyorum neden. Çünkü çok hızlı oluyor. Ay çok hızlı oldum. Haydi.
Ay az kalsın eğlenecektim arkadaşlar. Haydi haydi. Buraya gel. Ay gene alalım, bir şey olmaz. Hadi arkadaşlar.
Alamazlar.
Ay çabucak olduk. Çok çabuk olduk arkadaşlar. Hadi. Allah bu ne? Yani hala böyle bu diye kalıyor bu. Ay çok çabuk olduk ya. Ya gene alalım arkadaşlar, daha iyi. Hadi arkadaşlar gene çabuk olalım bu sefer. Ay gitti. Ya niye? Çabuk çabuk. Hadi. Evet. Ay. E gene alalım, bir şey olmaz değil mi arkadaş? Hadi hadi çabuk. Ne yapayım yani? Hem yeşil hem de hız var. Ne yapabileceğiz ki? Haydi. Buraya git. Haydi. Haydi çabuk. Zıplamayı deneyelim. Haydi. Ay arkadaşlar. Bir şey olmaz, alayım daha iyi. Haydi çabuk. Ya niye buraya girdik? Of ya, şimdi eğleneceğiz arkadaşlar. Niye? Paraları alayım. Ay nereye gel? Alalım. Hadi arkadaşlar. Ya niye aldım ben? Ay paralımı alayım. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Oo, iyi ki oldu be. Haydi çabuk çabuk. Haydi. Ay çok çabuk olduk ya. Çabuk çabuk çabuk. Ya niye? Sen de buraya git çabuk.
Paraları hemen. Haydi. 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 Ya niye? Haydi. Haydi çabuk çabuk. Allah. Bu ne? Ya. Haydi çabuk çabuk. İyi ki bu sefer hız çıkmadı arkadaşlar. Haydi. Haydi çabuk. İyi ki bende varmış ki arkadaşlar. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ay ikili param oldu arkadaşlar. Ya niye aldım burayı ben? Of ya. Of ya arkadaşlar. Haydi. Haydi. İyi ki zıplamışım. İyi ki zıplamışım arkadaşlar. Gerçekten iyi ki zıplamışım. İyi ki gerçekten zıplamışım. Allah gitti. Bir şey olmaz, alalım. Hadi çabuk. Çabuk ol. Hemen hemen. Hadi. Haydi haydi. Ya söylemeyin. Niye düştüm ki ben? Alalım. Hadi arkadaşlar. Ya niye böyle oluyor? Hadi. Haydi haydi. Ya niye böyle ekran böyle oldu ya? Az kalsın eğlenecektim. Haydi. Hayır. Şimdi o kadar hızım artacak ki. Hem hız hem yeşil. Oo. Alalım. Arkadaşlar son kez oynuyorum. Arkadaşlar artık durduruyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bu kadar yeter. Hadi bay bay.